TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Murat, bir telefon incelemesi yapacağız. Neffos C5.
Evet, TP-Link, yani o kısmı tanıdık.
Evet. <laughs>
<laughs> Ama Neffos kısmını daha önce hiç görmemiştik. Çünkü TP-Link'te telefon işine girmeye karar vermişti. Bunu haber yapmıştık daha önce gündemlerde. İşte geldi.
Evet, gündemde konuşmuştuk.
Şimdi C5'in 3 tane üyesi var. Neffos'un 3 tane üyesi var. C5 senin elinde tuttun. C5 Max ve C5L.
Hı hı.
Max adı üstünde en büyük modeli 5.5 inçlikle. L ufak modelleri ama ufak derken sadece bunların boyutları değişmiyor. İçindeki donanım da değişiyor.
Hı hı.
En güçlü donanım şu an bunun Max modelinde karşımıza çıkıyor. 8 çekirdekli işlemci. Bizimki 4 çekirdekli versiyonu.
Hı hı. Bunun ekranı kaç?
O şimdi 5 inç ekran ve HD.
5 inç. C5'ten anlayacağımız üzere.
Yani Full HD değil.
Hı.
Full HD olan Max modeli.
Hı, tamam.
Onu not olarak düşelim. Şimdi bir defa bütün bu seri Max'ı da olsa ekonomik olma hedefinde. Yani orada gidip de büyüklerle boy ölçüşmeye çalışmıyor.
Hı hı.
Orta segment telefonlar, girişi orta segment telefonlar. O kadar o düzeyde kalmaya çalışıyor.
Tamam.
Şu an bu satışta olan model C5.
Hı hı.
O yüzden bize de onu yollamışlar. Türkiye'de satışta olan tabii.
Ya zaten şöyle hani genel yapısından falan anlıyorsun ya, plastik yüzeyler.
Evet tabii plastik telefon.
İşte az önce söyledim, bunun ekranı da 720p.
720p. IPS ama mesela hani ekrandan çözünürlük dışında bir kırılma olmamış.
Hı hı. Güzel ekranı var ya, renkleri falan iyi. Hı hı.
500 lükse kadar da parlaklık verebiliyor. Gün ışığında yeterli bir değer.
Güzel.
300 küsürlerde oldu mu sıkıntı oluyor. 500 iyi bir değer.
Doğru.
Rengi ruhsarı da fena değil bence. Tipik bir IPS paneli görüyorsun önünde. Şimdi 4 çekirdek söylemiştim. A53 1.3 GHz 64 bit MTK MT6735.
Hı hı.
Yani Snapdragon falan değil.
Tamam.
Mali'nin T720'si var. İçinde. MP2 yani iki çift çekirdeklisi.
Hı hı.
16 GB depolamayla geliyor.
Tamam.
MicroSD desteği de var.
Takabiliyorsun.
2 GB RAM var. Şimdi bu dedim ya bir tane L modeli var diye.
Hı hı.
O kadar giriş seviyesi değil, onun bir tık üstü. Yani orta seviyenin biraz altında kalıyor. 2 GB'ı orada da görmek güzel bir şey.
Evet, güzel.
Çift sim destekliyor.
Hı hı.
O da hani bu segment telefonlarda Türkiye'de mesela aranan bir özellik koymuşlar.
Genelde var, evet.
Onların hepsinin ulaşımı bu kapağın altından yapılıyor.
Hı hı. Şu arka kapak açılıyor.
Evet, açılıyor. Pili de orada görebilirsin.
Şöyle yandan bir tane çentiği var. İlginç Murat, ya bütün kapak beraber açıyor. Şu yanlarla beraber açıyor. Sadece hani arkada ince.
Düğmeler müğmeler hepsi geliyor değil mi?
Evet. Yani şu yanlarıyla birlikte bütün kapak geliyor eline.
Evet. İşte gördüğün gibi 2200 miliamperlik pili var.
Hı hı.
Kendi çok büyük olmayınca pili de fazla büyük olmamış. 2200 miliamper çok büyük bir değer değil, farkındayım. Ama test sonuçlarında çok fazla geride kalmamayı başardı.
Hı hı.
Çünkü bir şey harcadığı yok. Yani ekran zaten hani çok fazla harcamıyor.
Hı hı. Doğru.
Kendi gücü de fazla, güç tüketimi de fazla değil. Fena olmayan değerler yakaladık.
Hı hı.
Her halükarda zaten bir günü çıkartabiliyorsun.
Doğru.
5 megapiksel öz çekim, 8 megapiksel ana kamerası var. O konuda böyle aşırı iddialı falan değil. Bu değerlerden de anlayacağın üzere tabii ki ekonomik bir telefon olduğu için OIS mois hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ondan kameradan ayrıca bahsedeceğim. Wi-Fi tabii ki var. AC ya da 5 GHz yok. NFC yok. Bluetooth 4.0 var.
Tamam.
Kategori 4 LTE yani 4.5G desteği 150 megabitte ki bugün hani her operatörü kurtaracak değerde var.
Hı hı.
Android 5.1 ile geliyor. Bu birazcık hani bu saatten sonra biraz sıkıntı yaratacak. Çünkü hani neredeyse 7'yi artık konuşuyorken 5.1'de kalmıyor.
Konuşuyoruz, doğru. Yani 6 ile gelmesini isterdik en azından.
Evet. Yani bir süre daha bu 5.1 telefonlar böyle satılmaya devam ederse artık insanlar zaten direkt 7'yi isteyecekler. Yani 6'yı vermen de çok kurtarmayacak.
Hı hı. Doğru.
141 gram. 8.8 milimetre.
Hı hı. Yani kalınlığını biraz hissediyorsun. Çok kalın değil.
Evet, şeyden biraz kurtarıyor. Şu yuvarlatılmış yüzeyleri birazcık öyle değilmiş gibi gösteriyor ama hafiften kalın olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Şimdi temel özellikler bunlar. Peki ne yaptık biz bunlarla? Bir defa günlük performansında, kullanımında bunun performansının biraz da tabii Android'in gelişmiş olmasından da artık hani takılma, şu bu öyle şeyler sana yaşatmıyor.
Hı hı. Tamam.
Yetiyor yani günlük kullanımın için. Ama şeyi söylersin ya bu telefondan yani başka yanına bir hızlı bir telefon koydun mu güncel, bunun daha yavaş olduğunu söyleyebilirsin ama seni rahatsız edecek bir sorun çıkarmıyor.
Hı hı.
Beni şey şaşırttı. Oyunlarda mesela Asfalt'ta direkt yükseği açmış.
Hı.
Ve kaldırabildi.
O biraz ekran çözünürlüğünün düşük olmasıyla da ilgili tabii.
Düşük olduğu için. Mesela bazı testler var. Off screen denen şey test yapıyor. Mesela 720p'sin ama 1080p render yapıyor.
Hı hı.
Onu da görüyorsun. Yarı yarıya düşüyor performans.
Doğru.
Yani böyle kalması bu iyi olmuş.
Hı hı.
Oyunlarda çok büyük bir sıkıntı olmayacak. Tabii ki en iyi oyun deneyimi falan değil. Ama yeterli FPS'yi veriyor en azından.
Tamam.
O esnada da ben çok ısındığına rastlamadım. En azından benim kullanımım sürecinde ısınma ile ilgili bir sorun yoktu.
Hı hı.
Kameraya bakarsak şimdi arayüzü çok böyle ahım şahım değil. Kameranın arayüzü. Çekim kalitesi ise mesela şu 800 liralık telefonlar var ya, işte TT175'ler var. Onların altında.
Hı.
Segment olarak da onların altında zaten. Kamera da ona uyum sağlamış.
Hı hı.
Gündüz performansında da mesela gece gördüğün kumlanmaları büyüttüğün zaman görüyorsun. Renk konusunda hiçbir sorunu yok. Renkleri güzel seçmiş, güzel çekmiş, algılamış. Detay çıkarma konusunda birazcık zayıflığı var ama resimleri, fotoğrafları çok büyütmediğin zaman bunları genelde idare eder.
Hı hı.
Paylaşırken sorun çıkarmaz en azından sana ama şey sorunu var. Odaklanmada ciddi sorun yaşamışım. Mışım diyorum çünkü örneklerime baktığımda çok fazla yanlış yere odaklama gördüm.
Hı.
Yani ve hani yakın planda bile oluyor. Bunun mutlaka güncellenmesi lazım bir şekilde.
Yazılımla giderilebilecek bir şey mi?
O zaten yazılım sorunu.
Tamam.
Çok bariz bir şekilde. Videoda falan da yapıyor. Hadi fotoğrafı bir daha çekiyorsun da videoyu belki kaçırdığında kaçırabilirsin aynı sahneyi.
1080p çekiyor. Ama hani kalitesinden çok fazla bir şey umma. Gündüz kalitesinde kurtarıyor vaziyeti.
Hı hı.
Gece kalitesinde artık zaten ışık algılaması bunlarda hani zayıf olduğu için yetmiyor. FPS fazla düşüyor.
Hı hı.
Gece fotoğraflarında da yüksek ISO kumlanmasına rastlıyorsun. O yüzden yine her zaman olduğu gibi gece çekiminde ya da karanlık böyle kapalı mekan çekiminde de ışık lazım.
Tamam.
Ki düzgün bir sonuç alabilesin. Sonuç itibariyle benzerleriyle kendi yani giriş seviyesi telefonların da gördüğün şeyi veriyor sana. Performansı, sadece bu odaklamanın düzeltilmesi lazım.
Tamam.
Bunun dışında kendi TP-Link fazla bir şey koymamış. Temiz tutmaya çalışmış arayüzünü.
Evet, arayüz temiz.
Şey yok mesela, çekmeceli sistem değil. Hani bütün her şey uygulamalar ekrana geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Oradan direkt çalıştırıyorsun ya da siliyorsun. Burada tabii bilmemiz gereken şey bu. Şimdi TP-Link'in bu konuda bir karnesi yok. Hani bu adamlar bunu destekleyebilecek mi? İşte 6 gelecek mi? N gelecek mi? Bunları bilmiyoruz. Daha önceki hani karnesine bakıp yorum da yapamıyorsun.
Doğru. Yani yeni giriyorlar piyasaya sonuçta, evet.
Adamların ilk deneyimleri tabii. Bence yeni diye gelecektir. Hani ilk girdikleri işten hani laf yemek istemezler. Zaten çok fazla da bir şey koymamışlar üstüne. Ben pek bir sebep göremedim. Hani olmaması için.
Olmaması için bir sebep yok. Doğru.
Yine burada şey olur. Kötü senaryoda Türkiye'ye geç gelir mi? Hani çıktı buraya gelmesi.
Hı.
O da bir ayrı sorun biliyorsun.
Doğru, evet.
Bir de tabii bu telefonlarda genellikle hani yaygın kullanılan modellerde bir de ROM koyma atma olayı oluyor ya. Yani adam Türkiye'ye gelmiyor ama başka bir Avrupa'dan çekiyor.
Hı. Başka ülkeninkini bu.
Yani bu tip bir komünitesi olacak mı? İşte onlar kolay bulunacak mı?
Hı hı.
Onlar bilinmeyen sorular. Onun dışında oyunda iyi olduğunu söylemiştim. Şimdi piline söyleyeyim sana. Bizim PC Mark'tan 7 saatlik bir performans almayı başardı.
Hı hı.
Ama tabii biliyorsun onun performansı da ona göre oluyor. Yani PC Mark'tan aldığı sonuçlar da düşük. Yani puan olarak.
Hı hı. Puan olarak tabii.
4 saat oyun oynattı. Bu fena değil.
Hı hı.
8 saatte film oynattı. Bu da fena değil. Çünkü dediğim gibi ekran çok fazla harcanıyor. Bunların hepsi 200 lükste yapıldı.
Hı hı.
Kendisi 500 lükste çalışabiliyor.
Tamam.
Şimdi tabii ki bunu değerlendirirken fiyat da konuşmamız lazım. Bunun fiyatı şimdi şeyde baktım. Amazon D'ye girdim. 139 euroluk bir telefon bu.
Hı.
Bu aslında bariz bir şekilde ucuz olsun diye yapılmış bir telefon. Mesela biz Alman olsaydık şu anda TeknoSeyir Alman kanalı <laughs> olsaydı bu gayet fena değil diyecektik. Çünkü onlar senin benim 139 TL'ye alıyormuşum gibi bu telefonu alabiliyorlar.
Evet.
Ama Türk vatandaşı 680 lira ödüyor.
680 kabaca 700 liraya yakın bir rakam yani.
Evet. Maalesef bunu hep söylüyoruz. Türkiye'de bir ucuz olması için üretilen telefonun ucuz olması mümkün değil.
Hı hı.
Bir kurdan dolayı artı vergi dediğin şey kafadan 150 lira ekliyor zaten.
Üstüne vergiler vesaire de ekleniyor. Hı hı.
Bunlar da acıtıyor işte. Şeyde yedirebiliyorsun.
Büyük tabii.
Büyüklerde zaten büyüklerin fiyatı şişik.
İşte 2500 lirayı veren adam 150 lirayı fark etmiyor ama 600 liralık telefonda 150 lira bir anda fark yaratıyor.
Evet. Çok önemli. Evet. Türkiye'de zaten o ucuz fiyata telefon satanlara bakıyorsun. Kaçak yolla getirenler, bu vergileri ödemeyenler, şu televizyondan bizim videoları çalıp satanlar yapabiliyor ancak. Düzgün getirdiğin zaman o vergileri ödüyorsun. Telefon oluyor 680 ama rakiplerine bakıyorsun. Mesela en son açıklanan T70 Turkcell'de bunun dengi sayılır. O da 630 TL. Yani bunun rakamları.
Özellikler olarak bununla denk mi?
Yakın, yakın. Onda Android 6 avantajı var. O bir de şey var tabii.
Hı.
Tasarım. Şimdi bunun tasarımı bence şu arkası ucuz bir telefon olduğunu ele veriyor ama ön taraf fena değil.
Hı hı.
Yani şu çerçevesi falan güzel yapılmış.
Değil, evet.
Şeyden rahatsız olan olabilir. Mesela burası siyah, burası beyaz, hani ne bileyim bir ya full siyah olsun ya beyaz olabilir öyle diyenler ama zarif bir görüntüyü bence yakalamışlar ama şurası tabii ele veriyor. Çıkan sesi soluğu da hani buna göre çıkıyor artık onu.
Yok zaten hani bir stereo falan beklemeyeceksin.
Yok oradan.
Şurada bir tane hoparlör var.
Tabii. Yanında ama şeyini vermiş, kulaklığını vermiş. İşini gören bir kulaklık. Sen daha iyisini alırsan daha iyi ses alabilirsin, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Adaptörünü işte şeyini vermiş, şarj kablosunu. Bunda hızlı şarj gibi bir şey ben göremedim.
Hı hı.
Yani 2200 miliamper için fazla beklettim. Beklet. Çünkü hızlı şarj belli ki yok. O zaten chipset özellikleri onlar biraz da. Onun dışında bunun rakipleriyle olan hani elimdeki database'e bakarak ki performansında baktığım zaman hemen hemen işte bu kendi segmentteki telefonlardan ne performans aldıysam bundan da onu almışım. Öyle çok fazla bir aşağı gidiş ya da yukarı çıkış yok. Bu fiyat segmentteki telefonlarıyla yarışıyor. İşte Turkcell'in T70'inin de 630 lira olduğunu tekrar hatırlatayım. Rakipler de bu civarda satıyor. Hepsi için pahalı bu fiyatlar aslına bakarsan. Yani sen işte ne bileyim asgari ücretin yarısına gidip bunu alabiliyorsan burada bir sorun var demektir. Bu telefonlar pahalı kaçıyor.
Hı hı.
Şeylerde çok fazla şişkin. İşte 3000 liralık telefonlar. Onlarda da zaten anormal indirimler oluyor 6-7 ay sonra.
Bazen evet. Bazı markalarda özellikle.
Bunlarda öyle şans yok. Bunlar zaten limitinde satılan telefonlar.
Hı hı. Ya şey açısından konuşmak lazım Murat biraz da. Şimdi TP-Link yeni giriyor sonuçta bu işe.
Evet.
Ve rekabet çok yoğun.
Ya evet.
Hani biraz belki şey mi yapmak lazımdı bu hani şeyi düşünürsen bu General Mobile'ın ilk girişindeki o tantanayı düşünürsen öyle bir şeyi yakalamak lazım. Onu sonra Asus da mesela tekrarladı.
Hı.
Hani yeni bir markayla piyasaya giriyorsan insanların ilgisini çekebilmek için ilk başta biraz onu sübvansiyon yapacaksın yani hani düşük fiyata iyi bir telefon vereceksin ki insanlar seni konuşsun.
Ha, değil mi? Bunu evet ya fiyatını da yapacaksın. Onun ama cezasını Asus sonradan çekti biliyorsun. Düşük fiyata verdi Zenfone'ları. Sonra daha sonrakilerde yapamadı o işi. Bu sefer de pahalı diye eleştirildi.
Yapamadı. Ama herkesin aklında bir Zenfone ismi oluştu.
Kaldı tabii.
Şimdi bu Neffos'u sıfırdan oluşturuyorsun veya işte TP-Link'i çoğu insan TP-Link markasını da bilmeyecektir.
Telefon piyasasında bilinecektir.
Tabii telefondan bahsediyorum. Hani bunun alıcısı bizim izleyicilerin dışında insanlar büyük çoğunluğu.
Hı. Hı.
Hani A ürünleriyle aşina olmayanlar TP-Link'i pek bilmezler. Onları işte şey yapabilmek için bir tık bir şeyleri farklı yapman lazım.
Evet. Bir fark ne? Yani şu andaki görünüşüyle piyasaya bir telefon daha eklenmiş oldu.
Evet, evet.
Ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela ne olabilirdi? Bunun niye bu saf Android olmasın? En basiti.
Yani, değil mi?
İşte içinde saf Android bulunan en ucuz telefon. Hani bir atıyorum şimdi. Bir söylem lazım buna. Piyasada tutunabilmesi için. Şu andaki tek söylemi TP-Link olması. Niye?
Evet.
Çünkü TP-Link'in zaten A ürünlerinden dolayı bir oturmuş bir yapısı var.
Hı hı.
Düzgün teknik servisi, her şeyi zaten kurulu.
Doğru.
Marka güven veriyor. Arkasında duracak belli. Ama yetmiyor işte maalesef.
Hı hı.
Bunun dışında senin telefonla bir şeyler sunman lazım.
Telefon piyasasında yetmiyor Murat. Çok büyük yüksek rekabet var yani.
Evet. Acayip.
Hele bir de operatörler var.
Hı.
Onlarla da işte aşağı yukarı aynı fiyat şeyindesin.
İşte bak.
Onların taksit yapma şansı var. İşte bilmiyorum bunlar da operatör üzerinden satacaklar mı?
Ya.
O ayrı bir şey ama zor yani, işin çok zor.
Hı. İşte bak, operatör telefonu dediğim işte rakibi 6 ile geliyor. Android 6 ile.
Hı hı.
Şimdi bunun da piyasaya yeni girmiş bir telefon olarak 6 ile artık girmesi gerekirdi. Onun için geç kaldılar.
Doğru.
Şimdi 6 gelecek, 7'yi isteyeceğiz. Bunların işte olması lazım.
Hı hı.
Bu kadar kötü, yani sağlam rekabetin olduğu bir yerde ki de fiyatında çok düşük değil.
Hı hı.
Hiçbirinin değil ama
Düşüremiyorsun, daha fazla inmiyor işte.
evet, birazcık hani işte 700 lira desen 800 lira rakamlara orta seviyeler başlıyor.
Hı hı.
Yani her şeyleri bundan daha güçlü. Ki kendileri de şeyde biraz zorlanacaklar. Diğer Neffos'un üst ürünü Max'ı da konumlandırmakta biraz zorlanabilirler.
Hı hı.
Ya o bunu keser ya bunu onu zorlar.
Birbirlerine rakip olabilirler diyorsun.
Evet, ona da çok dikkatli olmaları lazım. Valla deniyor şansını bence TP-Link.
Hı hı.
En azından şu var, hani bazıları biliyorsun geliyor, deniyor, çıkıyor.
Hı hı.
Pişman oluyor, sonra adamı bulamıyorsun. Bu adamlar burada. Hani yarın öbür gün bir sorun olduğunda
Evet. Bu ürünün olmasa da diğer ürünlerinde burada olmak zorundalar yani.
evet, hep adam gibi teknik servisini falan alacaksın.
Hı hı. Doğru.
Şu var, bazı insanlar tabii 10 liranın 100 liranın hesabını yapıyorlar bu segmentte.
Hı hı.
Belki ben işte diyorum ya işte 700 lira 800 lirayla daha iyisiyle orta segment neredeyse başlıyor. O 100 lira çok büyük rakam birçok kişi için.
Hı hı.
Çünkü nakit alacak belki. O yüzden bilmiyorum. Bu bir deney bence. TP-Link deneyecek. Tutturabilirse. Türkiye zor bir piyasa. Ucuza satmak için yaptığın ürünü ucuza satamadığın bir piyasa.
Hı hı.
Yani en büyük sorun bu zaten.
Doğru.
Şu telefonun olması gereken rakam. Hepsi için söylüyorum. 300 küsür liralar yani.
O civarlarda.
Hani daha fazla değil. Böyle hem de TP-Link'in Neffos C5 macerası böyle başlamış.
C5. Hı hı.
Bakalım biz de takip edeceğiz bundan sonra.
Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.